Merhaba arkadaşım, senin için güzel bir cebirsel ifadeler sorusu seçtim. Gel beraber bakalım. Yukarıdaki şekil birde genişliği dört x artı üç y, bakın şurada, ve yüksekliği iki x olan bir reklam panosu görseli verilmiştir diyor. Bu reklam panosuna şekil ikideki gibi genişliği iki x artı y ve yüksekliği iki x olan bir reklam afişi, reklam panosunun her iki yanında eşit mesafede boşluk kalacak şekilde. Bakın burası önemli sevgili arkadaşlar. Her iki tarafında eşit mesafede. Yani bu arkadaşı alıp bu arkadaşın içerisine yerleştireceğiz. Öyle bir yerleştirme yapacağız ki atıyorum şurada ve burada olacak ve burası iki x artı y ise şurası iki x artı y olmalı. Bakın reklam panosunun uzun kenarı dört x artı y ise buraya bir kere x kalır, buraya da bir kere x kalacak. üç y vardı değil mi arkadaşlar? bir y buradaysa o zaman bir y burada kalacak, bir y de burada kalmış olacak. Yani ne oldu? Biz bunu buraya yerleştirdiğimiz zaman reklam panosunun dışarıda kalan kısmı x artı y ve x artı y olmuş oldu. Şimdi istersek onu bir gösterelim. Bakın bu arkadaşı buraya yerleştirdiğimizde şöyle yaptığımızı varsayalım. Çizimimizi yapalım. Tabi burası daha düzgün olmadı. Şöyle düzgün bir çizim yapalım sevgili arkadaşlar. Böyle yaptığımızda burası iki x artı y olacaksa bize hemen buraya ne kalması lazım? X kalması lazım. Buraya da bir x kalacak. Burada üç y diyor. Y'yi yerleştirdik. O zaman bir tane y'yi de buraya yerleştirelim. Bir tane y'yi de buraya yerleştirelim. Şimdi devam ediyorum. Buna göre reklam yapıştırıldıktan sonra boş kalan kısımlardaki birinin metrekare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ister buranın ister buranın. Çünkü ikisinin de alanı aynı. Bakın o kısımlarda kalan bir dikdörtgen söz konusu değil mi? Burada bir dikdörtgen söz konusu. Ve bu dikdörtgenin uzun kenarı iki x, kısa kenarı x artı y'ymiş. O zaman ne yapalım? Biz burada iki x ile sevgili arkadaşlar x artı y'yi çarpalım. iki x'i içeriye dağıtıyorum. iki çarpı iki x ile x'i çarparsak iki x kare olur. iki x ile y'yi çarparsak iki x y olur. O zaman ne gelmiş oldu sevgili arkadaşlar doğru cevabımız? D seçeneği gelmiş oldu. Takip et, tavsiye et. Görüşmek üzere.